Isparta'nın en prestijli ödüllerinden bir tanesi En Isparta dördüncüsüyle karşımıza çıktı. En Isparta'da ödüller tek tek sahiplerini buldu. İşte geceye dair detaylar.
Bu yıl 20 Ocak tarihinde Uğur Arslan'ın sunumuyla gerçekleşen 4. En Isparta Ödül Töreni oldukça dikkat çekti.
Isparta'nın enlerinin halk oylamasıyla belirlendiği En Isparta Ödül Töreni'nin bu yıl dördüncüsü Barida Hotels'te gerçekleşiyor. Bu görkemli gecede neler yaşanıyor? Kimler hangi ödüllerin sahibi oluyor? Gelin birlikte öğrenelim.
Gelen konuklar heyecanlarını mikrofonlarımıza aktardı.
Isparta'nın sosyal hayatı için güzel bir organizasyon. Burada ödül alacak olanların hepsini tebrik ediyorum. Çünkü bir şehir için ön planda yer almak, o şehre hizmet etmek büyük bir onur. Bu onura sahip olan tüm iş insanlarını, kamuoyunun gündemine gelen başarılı insanları tebrik ediyorum.
Isparta'ya her alanda katma değer üretmiş genel kişiler, hayırseverler, firmalarla ilgili güzel bir programdı. Isparta'nın enlerini tanımış olduk. Bu vesileyle şahsıma da ödülü layık gören, oylarını kullanan herkese çok teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum.
Heyecanlıyız. Eğitim anlamında İl Milli Eğitim Müdürümüz de adaylardan bir tanesiydi, bürokratlardan bir tanesiydi. Hani bu süreçler aslında uygulamada yaşadığımız süreçlerin baş tacı gibi olan bir yaklaşım. Bir onure platformu diyebiliriz. Bu anlamda da bu heyecanı yaşamak, burada olmak, Isparta'da olmak keyifli bir süreç.
Halkımız hangi firmalarımızı daha başarılı görmüş, Isparta'nın enleri hangi firmalarımız onu göreceğiz. İnşallah biz de bu firmalarımız gibi daha nicelerini görme fırsatı elde ederiz.
Isparta'ya değer katanlar özellikle ödüllendirilmiş oldu. Isparta her zaman daha iyisine layık.
Bugün sevgili Mustafa çok güzel bir gece hazırlamış. Gerçekten Isparta'yı aşan bir gece olmuş bu. Isparta'nın bu kadar başarılı iş insanı olduğunu bilmiyordum. Bu kadar hayırsever insanı olduğunu bilmiyordum. Bu kadar yetenekli, kabiliyetli genç insanları olduğunu bilmiyordum. Isparta'yı tebrik ediyorum. Isparta gerçekten kendini aşmış. O yüzden artık Isparta'yı ben büyük illerimiz, şehirlerimiz kategorisinde değerlendireceğim bundan sonraki yaşamımda. Sizi de tebrik ediyorum. Çok başarılısınız. Güzel işler yapıyorsunuz.
Güzel bir etkinlik. Birçok sektördeki kişiler burada ödüllerini alıyor. Güzel bir gün. Mustafa Kahraman Bey'e de bizleri burada buluşturduğu için teşekkür ederiz.
Dördüncüsü düzenlenen En Isparta Ödül Töreni'nde ödül alan herkesi tebrik ederiz.
Muhteşem bir organizasyon oldu En Isparta. Tabii ki Süleyman Demirel Üniversitesi de En Isparta'dan 5 ödülle döndü. İşte Süleyman Demirel Üniversitesi'ne ait o 5 ödül.
Aksu Enerji'nin katkıları ile Ajans32 tarafından hazırlanan 4. En Isparta Ödülleri halk oylaması sonucunda sahiplerini bulurken, Süleyman Demirel Üniversitesi'nden de Tıp Fakültesi Profesör Doktor Timuçin Baykul Engelsiz Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi, Doğal Ürünler Uygulama ve Araştırma Merkezi, Kariyer Planlama ve Mezunlarla İletişim Merkezi ve Akademix TV'de En Isparta ödüllerine sahip oldu.
Şu anda Akademix TV ekibi olarak Isparta'nın en görkemli ödül töreni gecelerinden bir tanesi olan En Isparta'nın ödül töreni gecesindeyiz. Burada birçok farklı kurum ve kuruluş ödüllerini alırken Süleyman Demirel Üniversitesi de 5 farklı dalda ödüllerin sahibi oldu.
En Isparta ödül töreni gecesine katılan isimler alınan ödüllerden dolayı mutlu ve gururlu olduklarını dile getirdi.
Bir pandemi arasından sonra dördüncüsü düzenlenen En Isparta ödül töreninde biz de üniversitemize dair ödül aldığımız için çok mutluyuz. Tabii burada Isparta'nın değerleri ödüllendirildi, yıldızlandırıldı. Bu yıldızların içerisinde yer alan her bir kurumu da tebrik ediyorum.
Evet, ben de bu törene herhalde üçüncü kez katılıyorum. Üniversitemizden ve Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nden bu sene çok sayıda birim ve kişi ödül aldı. Bu iki üniversite için de aslında gurur verici. Çünkü demek ki daha iyi çalışıyoruz, daha iyi işler yapıyoruz ve biraz ödüllendiriliyor. O yüzden biz Akademix TV'yi de buradan tebrik edelim. Hocamla <laughs> beraber siz de ödül aldınız, siz de tebrik ediyoruz ayrıca.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde fakülteler içerisinde tıp fakültesi halkın oylarıyla en iyi, Isparta'nın en iyi fakültesi seçilmiş. Tabii bu haberi duyunca biz çok mutlu olduk. Bu ödülü almak bizim için büyük bir gurur kaynağı, onur kaynağı olacak. Tabii bu ödülü ben tüm kurum adına alıyorum.
Isparta'nın Enleri yarışmasına kariyer merkezi olarak katıldık. Yani organizasyon komitesi bizi toplumsal katkı ödülüne layık gördüler.
Halk oylaması sonucunda ödüllere layık görülen Süleyman Demirel Üniversitesi'ne başarılarının devamını diliyoruz.
Sevgili izleyenler, elimde görmüş olduğunuz ödül aslında En Isparta'dan tabii ki de Akademix TV'ye gelen ödüllerden bir tanesi toplumsal katkı ödülü Akademix TV'ye, yani ekibimizin oldu. Tabii ki bunda katkısı olan herkese teşekkür ediyoruz. Başta özellikle En Isparta ekibine, organizasyon ekibine, ardından Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İlker Hüseyin Çarıkçı'ya ve tabii ki de rektörlük ekibine, aynı zamanda bizi bugüne kadar yalnız hiçbir zaman bırakmayan Sağlık Kültür Spor Daire Başkanı Ümit Yavuz'a, beraberindeki bütün ekip arkadaşlarımıza gönülden teşekkür edelim. Şimdiki haber bizden gelecek. Aslında bizden demiyorum, sizden de diyebilirim. Çünkü hep birlikte bir yola çıktık ve devam ediyoruz. İşte En Isparta'da Akademix TV rüzgarı diyebiliriz.
4 yıldır Isparta'nın enlerini belirleyen En Isparta Ödül Töreni'nde bu yıl toplumsal katkı ödülü bağlamında ödül alan isimlerden biri de Akademix TV oldu.
Aslında bu anonsu nerede alacağıma bir türlü karar veremedim. Ama gelin biz gene evimize gidelim. Bütün bu emeklerimizin karşılığını aldığımızı söyleyebileceğim bir gecenin sonunda daha tekrar evimizdeyiz. Süleyman Demirel Üniversitesi'ne 4. En Isparta Ödül Töreni'nde ayrı ayrı ödüller giderken Akademix TV ise toplumsal katkı ödülü layık görüldü. Ekip arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Akademix TV ekibi ödülle ilgili duygu ve düşüncelerini paylaşırken gururlu ve mutlu olduklarını belirtti.
Çok mutluyum. Arkadaşlarım sahneye çıkınca çok duygulandım. O sıra kamera başındaydım. Gerçekten böyle o emeklerimiz, çektiğimiz görüntüler hepsi gözümün önünde canlandı. Çok mutlu oldum. Bu hediyeye, ödüle layık görüldüğümüz için teşekkür ederim.
4 aydır buradayım, Akademix TV'deyim. Bu ödül için çok sevindik bu ödülün bize verilmesine. Ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Yani çok uzun süredir burada değilim. Bir aydır buradayım. Ödül kazandığımız için hepimiz çok mutluyuz tabii ki. Hak ettik mi diye sorarsanız sonuna kadar hak ettik. Tüm ekip arkadaşlarım adına çok mutluyum. Gururluyuz.
Akademix TV ekibi olarak her yerde olmaya devam edeceğiz.
Başta tabii ki de Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Sayın İlker Hüseyin Çelikçi'ye çok teşekkür ediyorum. Daire Başkanımız, Sağlık Kültür Spor Daire Başkanı Ümit Yavuz bizimle sürekli bir arada, teşekkür ediyorum. Ve tabii ki de 30 bin öğrencisiyle bütün öğrenci arkadaşlarımıza buradan teşekkür ediyorum. Ama en büyük bence alkışı da hak ediyordur diye düşünüyorum. Onlar geleceğin basın emekçileri. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki böyle güzel bir ekibe sahip. Ve size çok teşekkürler. Sağ olun.
Tebrikler genç arkadaş.